Analiz videomuza hoş geldiniz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Hep birlikte izleyip görmüş olalım. Ayşe'nin Ferit'ten ayrılması için Hande'nin yaptığı baskılar, Ayşe'nin gözünü korkutma planları hala devam etmektedir. Ayşe her ne kadar dayanamayıp gitmek istese de mecburen orada kalmak zorundadır. Çünkü Ayşe cezaevindeki arkadaşını kurtarmak için Ferit ile sahte evlilik yapmak durumunda kalmıştı. Ve bundan dolayı Ferit'ten yüklü miktarda para almak için orada yapılanlara göz yummak zorundadır. Ferit ailesine Ayşe'yi sevdiğini söylese de ailesi bu söylediğine inanmayacaktır. Ayrıca Ferit'in annesi de Ayşe'yi istemeyip evden kovacaktır. Ama Ferit annesini karşısına alıp Ayşe'yi koruyacaktır. Bu baskılardan korkan Ayşe ona zarar vereceklerini düşünmektedir ve bu durumu Ferit'e söyleyecektir. Ama Ferit Ayşe'ye hiçbir zarar gelmeyeceğini ve onu kendisinin koruyup kollayacağını gösterecektir. Ferit'in bu hareketlerini gördükçe Ayşe'nin de Ferit'e olan ilgisi bir anda değişecektir. İleriki bölümlerde Ferit ve Ayşe ikilisi çok iyi anlaşacaklardır. Ve tabii ki Hande ise çılgına dönecektir. Ayşe'ye zarar vermek isteyecektir. Ama Hande yaptığı her hamlede Ferit'i karşısında bulacaktır. Bu durum Hande'yi daha da kızdıracak ama değişen hiçbir şey olmayacaktır. Çünkü Hande Ferit'i çoktan kaybetmiştir. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Yeni videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.